Merhaba arkadaşım, grafik yorumu yardımıyla çözeceğimiz bir soruyla karşındayım. Fx mutlak değer içerisinde mutlak değer x artı 4 eksi 6 şeklinde verilmiş. Y eşittir k artı 2 doğrusuyla 4 farklı noktada kesişmekteymiş bu fonksiyonun grafiği. Buna göre k'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Fx fonksiyonun grafiğini çizmeliyiz. Buna da en içerideki mutlak değerin içindeki fonksiyon olan x artı 4'ün grafiğini çizerek başlıyorum. Y eşittir x artı 4'te x'e 0 verirsem bu fonksiyon grafiğinin y ekseni kestiği noktayı bulurum. Yani 4. Y'ye 0 verirsem x ekseni kestiği noktayı eksi 4 olarak bulmuş olurum. Bu iki noktayı birleştirdiğimizde fonksiyonun grafiğini elde etmiş oluruz. Peki mutlak değer x artı 4'ün grafiğini nasıl bulacağız? Mutlak değer bir fonksiyonun grafiğinin x ekseni altında kalan parçasının x eksenine göre simetriğini alırdı ve alttaki parçayı yok ederdi. O zaman bu grafiğin x ekseninin altında kalan parçasının x eksenine göre simetriğini alıyorum ve x ekseninin altında kalan parçasını da silmiş oluyorum. Peki y eşittir mutlak değer x artı 4 eksi 6 fonksiyonun grafiğini nasıl bulacağız? Bir önceki fonksiyon grafiğini 6 birim y ekseni boyunca aşağı öteleyerek bulacağız. Yani bir önceki fonksiyonumuzun grafiği y eksenini 4'te kesiyordu. O zaman şimdiki fonksiyonumuzun grafiği y eksenini eksi 2'de kesecek, 6 birim aşağı öteledik. Eksi 4'ün görüntüsü 0'dı. Onu 6 birim aşağı ötelersek artık eksi 4'ün görüntüsü de eksi 6 olmuş olacak. İşte grafiğimiz de şu kırmızıyla çizmiş olduğumuz grafik şeklinde elde edilmiş olacak. Şimdi de son çizmiş olduğumuz fonksiyon grafiğinin mutlak değerini alalım. Mutlak değer ne yapıyordu? Grafikte x ekseninin altında kalan parçanın x eksenine göre simetriğini alarak yukarıya taşıyordu. O zaman hemen x ekseninin altında kalan parçanın simetriğini alalım ve yukarıya taşıyalım. Böylelikle eksi 2 noktasının x eksenine göre simetriği artı 2 olacağı için fonksiyonumuz y eksenini 2'de kesecektir. Eksi 4'ün görüntüsü artık eksi 6 değil, x eksenine göre simetri aldığımız için artı 6 olacaktır. Tabii x ekseninin altında kalan parçayı da silmemiz gerekiyor. İşte grafiğimiz bu. Peki bu fonksiyona y eksenindeki hangi noktadan x eksenine paralel bir doğru çekilirse 4 farklı noktada keser? Eğer 6 noktasının üstünden bir paralel çekecek olsak yukarı doğru çıkan iki parçayı kesecektir. Tam 6 noktasından bir paralel çekecek olsak 3 noktada kesecektir. 0 ile 6 arasındaki bir noktadan x eksenine paralel çekersek 4 farklı noktada kesecektir. O zaman bizim k artı 2 dediğimiz değer 0 ile 6 arasında olması gerekiyor. Buradan da k'mız eksi 2 ile 4 arasında olması gerekiyor. K eksi 1, 0, 1, 2 ve 3 olabilir. Toplarsak eksi 1 artı 1'i götürdü. 2, 3 daha 5'tir. Yani cevabımız B şıkkı.